Herkese selamlar. iki üç ay sonra tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bayağı süredir bir short videosu atıyordum teknolojiyle alakalı. İşlerim de yoğundu. Kısmet bugüneymiş, tekrardan YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün anlatacağım konu başlıktan da gördüğünüz üzere Amerika vizesiyle alakalı olacak. Son iki haftam bayağı bununla alakalı geçti. Bununla uğraşarak geçti. Her ne kadar iki tane red yiyip mimlenmiş olsam da hep Amerika vizesi alanlar mı anlatacak bu konuyu? Bir de iki kere red yemiş birisinin gözünden görün, birisinin ağzından dinleyin istedim. Bu video birazcık uzun olabilir. Sizi sıkmadan anlatmaya çalışacağım ama sürekli kameranın karşısında aslında böyle konuşacağım için eğer sıkılırsanız çarpı bir yirmi beş çarpı bir buçuk hızları da kullanabilirsiniz. Küsmece darılmaca yok. Ben bugün kritik noktalara değineceğim. Konuşmamız gereken yerler olduğunu düşünüyorum. Faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden eğer başından sonuna kadar izleyecek kadar sabır gösterirseniz bence buradan kıymetli bilgiler çıkartırsınız. Hikayeye şöyle başlayayım o zaman. Neden Amerika vizesine başvurmaya karar verdik? Benim biraderi biliyorsunuz Mustafa kendine bir iPhone on dört alacaktı. Hemen Türk zihniyetiyle, Türk mantığıyla bir Türkiye fiyatına baktık, bir Amerika fiyatına baktık. Arada yirmi bin lira oynuyor. Zamanında Orkun Işıtmak öyle bir video çekmişti. İşte Amerika'ya gidiyor, konaklama, yeme, içme Türkiye ile aynı fiyata geliyordu. Biz dedik biz de yaparız. Amerika tatilde yanımıza kar kalır. Hadi beş bin lira fazla olsun, ne fark eder yani. Sonuçta Amerika'yı ekstradan görmüş oluyorsun, tatil yapmış oluyorsun. Biz öyle bir uçak biletine bakalım vesaire dedikten sonra bir baktık kendimize Air France'dan yedi bin iki yüz liraya uçak biletini satın aldık. O kadar komik bir rakam ki bu yedi bin iki yüz lira. Yani biz çok karlı çıkacağımızı düşünüyorduk bu işten. Sonra otel rezervasyonu da yaptık. En sonunda da Amerikan vizesi için D S yüz altmış formunu doldurduk. D S yüz altmış formunu doldurduktan sonra konsolosluk veya büyük, büyükelçilikten randevu alabilmek için yüz altmış dolar bir para ödemeniz lazım. Biz de Mustafa ile işte acentelere para kaptırmayalım, dikkatli olalım vesaire derken gittik iki yüz otuz dokuz dolara, yani yetmiş dokuz dolar fazla para vererek acenteye para kaptırdık. Ama işin o kısmı da önemli değil. Bir de bir tarih verdi. Aldığımız, o ucuza aldığımız uçak biletinden sonraki bir tarihe. Biz bir gün yolumuz İstanbul İstinye'ye düştü. İstinye'de Amerikan konsolosluğu. Güvenliğe sorduk. Dedi ben bilmiyorum. Ben burada güvenliyim. İç kısmını bilmiyorum. Sonra karşısında bir danışmanlık şirketi vardı. Biz artık yani D S yüz altmış formunu doldurmuşuz. Başvuru tarihimiz belli vesaire. Sadece soru şu. Biz bunu öncesine çekebiliyor muyuz? Adam da dedi çekemiyorsunuz vesaire. Bizi postaladı oradan. Biz tarihi değiştiremeyeceğimizi düşünerekten Tekirdağ'a geri döndük.
Ondan sonra bizim bir arkadaşımız var Yunus diye. Onun da çalıştığı iş yerinden iki tane arkadaş aynı bizim gibi Amerika vizesine başvuru yapmış. Nerede hata yaptığımızı, parayı şuraya yatıracaksınız diye gösterdi. Yaptığınız randevu tarihini önceye çekebilirsiniz diye söyledi. Yerini gösterdi vesaire. Biz Mustafa ile tarih kovalamaya başladık. Açılan boşluğu hemen böyle dalacağız yani. Şans eseri Ankara'da beş Aralık'a aynı gün iki tane boşluk oldu. beş Aralık yedi kırk beşe Mustafa ile randevuyu aldık. Evet, Ankara'daydı ama en azından bilet tarihimizin öncesindeydi. Ona şükrettik. Bir de birimiz olsaydı birimiz olmasaydı bir kişi Ankara'ya gitmek var. Bir de iki kişi Ankara'ya gitmek var. Dedik birbirimize arkadaş oluruz. İşte Ankara'nın öyle bir şey var. İstanbul'da kolay kolay boşluk bulamıyorsunuz. Ankara birazcık daha rahat yani. beş Aralık günü geldi. Biz gittik. Güvenlikten geçtik. Sağlam bir güvenliği var. İstanbul'daydı ilk başvurumuz. Sonra Ankara'ya taşımış olduğumuz için bize sıra numarası verirken dediler sizin başvurunuz işte bizim sisteme düşmesi lazım. Birkaç dakika bekleteceğiz dediler. Ama beklemedik. Mustafa ile ben aile olduğumuz için size dediler tek sıra numarası verelim dediler. Tamam dedik. İşte İngilizce mi konuşacaksınız, Türkçe mi konuşacaksınız diye sordular. Ya biz şimdi B bir B iki vizesine başvuru yapmışız. Yani turistik vize. Yine de dedik ki İngilizce konuşalım. Çünkü birazcık da business tarafı da olsun istedik. Dedik İngilizce konuşalım. Karşı tarafın çünkü Türkçesinin ne kadar iyi ne kadar kötü olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen onun Türkçesiyle benim İngilizcem e, kafa kafayadır veya onun Türkçesi daha kötüdür. Sıra numarasını aldık. Adam bize ilk sorusu şu: Amerika'daki tatil planınız nasıl? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Ya biz de dedik böyle böyle bir şirketimiz var. Teknoloji firması. Teknoloji alışverişi yapmaya gidiyoruz. Ticari amaçla gidiyoruz. Kalan vaktimizde de dolaşacağız Amerika'yı. Ondan sonra şirket dedi sizin mi? Bizim dedik. Kaç senelik firma? Dedik işte üç senelik. Daha önceden yurt dışına çıktınız mı dedi. Çıktım dedim. İkimiz de çıkmıştık daha doğrusu Mustafa ile beraber. Pasaportumu kontrol ederseniz Alman vizesi var, İtalyan vizesi var. Eşim Taylandlı, Tayland'a defalarca girdim çıktım derken bizim görüşmemiz aslında akıcı geçti. Yani bir de beklenti bizim yüksekti. Her şeyimiz uyuyor abi. Pasaport desen dolu. Evliyim, çocuğum var ülkede, işim var, maddi durumum iyi. Biz garanti görüyoruz. Adam bize reddi bir çaktı abi. Biz böyle şok olduk Mustafa ile birbirimize baktık. Neden dedim. Nedenini söyleyemiyoruz dedi. Bir tane sarı kağıt verdi. Ondan sonra da burada yazıyor dedi ama sarı kağıtta da bir şey yazdığı yok. Pasaportunu geri veriyor. Pasaportunu sana geri veriyorsa bil ki bu reddolmuş. Pasaportunu alıp saklıyorsa adam bil ki kabul olmuş. Onu Beşiktaş P T T'ye yolluyorlar. Oradan sen kendin alıyorsun. Amerika'da da ya vize verilmiyor ya da on senelik vize veriliyor. Arası yok Amerika'da. Tabii Mustafa ile Anlamlandıramadık. Sinirlendik, kızdık. Sonuçta on senelik vizedir bu dedik. Tekrardan dedik başvuru yapalım. Döndük Tekirdağ'a. Döndükten sonra tekrardan bir başvuru yaptık. Bu sefer hızlı yaptık tabii, alışmıştık. Bize bir tarih verdi abi. iki bin yirmi üç Ekim ayı. Biz daha yirmi iki Aralık mıydık? Pardon, ne yirmi iki Aralık'ı ya? beş, yedi, yedi, sekiz Aralık filan. dokuz on ay sonrasına işte randevu tarihi verdi İstanbul'a. Tabii biz de uçak biletini yenilemek istiyoruz. Yani tekrardan ücret farkını verip tekrardan rezervasyon yapmak istiyoruz ama dokuz Eylül'e kadar yapabiliyormuşuz bunu da. Bizim yeni gelen randevu tarihi on üç Ekim filan olduğu için yine uçak biletini öteleyemiyoruz. Yine bizim için sıkıntı. Dedik ki tarihi önceye çekelim. İstanbul'dan bakacağız artık, Ankara'dan da bakmayacağız. İstanbul'da deneyimlemek istiyoruz. Bir tarihe çektim, on dört Haziran. Tekrardan kovalıyorum. Tam on beş Aralık günü şans eseri bir açtım sistemi. Bakacağım tarih var mı diye. yirmi Aralık. Tam beş gün sonrasında randevu. Aldım randevu tarihini. beş gün sonra İstinye'deki İstanbul Konsolosluğu'na Mustafa ile beraber gittik. Mustafa tabi arabada bekliyor. Benim emanetleri bıraktım ona. Ben girdim içeriye. Ankara'da sıra numarasıyla giriyordun. İstanbul'da içeriye gidiyorsun. Randevu tarihini tutuyor mu tutmuyor mu pasaportuna bakıyorlar. Ondan sonra seni normal parmak izini aldıktan sonra normal sıraya koyuyorlar. Normal sırada da beş tane kontuar var. Üçünde görüşme yapılıyordu ben gittiğimde. Bir tane erkek, iki tane bayan vardı. Erkek birazcık daha güler yüzlüydü ama diğer iki tane kadın tam bir mendobur. Gelene geçene yeşil pasaportmuş, bayanmış, evliymiş, bilmem neymiş hiç dinlemeden çatır çutur reddi çakıyor, yolluyor. Zaten yüzünde de meymenet yok. Mimik kalmamış yüzünde. Ben diyorum ha, en azından şu adama, güler yüzlü adama gelsek de belki bir şeyler yolunda gider yani. Bu karılara düşersek biz yandık yani. Görüşme dedim de mülakat da bu arada, onu da söyleyeyim lafı gelmişken. Hem Ankara'da hem İstanbul'da ayakta herkesin görebileceği bir açıklıkta, herkesin sizi duyabileceği bir uzaklıkta bir iki dakika ayakta görüşme yapıyorsunuz. Arada da cam bölme oluyor. Mikrofonla ve kulaklıkla e, karşıdan sizi duyuyorlar ama şey bir ses, yani dijital bir ses geliyor size. Hiçbir belgeye bakılmıyor. Yani sadece pasaportla gitmeniz bile yeterli. Mühim olan orada turistik vize almış olmanıza rağmen turistik olarak gideceğinizi ikna etmeniz. Nasıl bir şeyse sebep soruyor, turistik diyorsun, vize vermiyor. Ben zaten yani amaç bu yani, turistik yani. Ben sana nasıl kendimi kanıtlayabilirim? O zaman hiç verme kimseye. Turistik vize de verme. Sen de ki Türk vatandaşısın kardeşim, ben sana güvenmiyorum de kapat yani defteri, olsun bitsin. Ama yüz altmış dolar bunlara tatlı geliyor. İşte bir daha deneyim, belki bu sefer olur vesaire. Neyse, İstanbul'da tam o en istemediğim kadına denk geldi. Sözde bu danışmanlık firmaları, herkesi şey yapmıyorum tabii, bazılarını tenzih ediyorum. Her başvuru biriciktir, birbiriyle bağlantılı değil. Bir kere reddetseniz bile işte sonrasında başvurunuz onaylanabilir filan. Eğer yakın tarihte öyle bir başvuru yapıyorsanız benim gibi bunun ihtimali yok. Bir takıldı, iki hafta önce Ankara'dan başvuru yapmışsınız, doğru mu? Doğru. Neden reddediniz? Yani Neden red yediğimi siz bana söylemiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Dedim ki muhtemelen kendimi doğru ifade edememişimdir. Ama benim gelirim var. Turistik amaçla gidiyorum. Teknoloji alışverişi yapacağım. Kalan vaktimde işte Times Square'dir, Central Park'tır, bu yerlere dolaşacağım. Sonra memleketime, işimin başına geri döneceğim. Sonra dedi ki İngilizce konuşabilir misiniz? Dedim konuşurum. Yine aynı soruyu sordu. İki hafta önce red yediniz. Neden red yediğinizi sorabilir miyim? Ya dedim bilmiyorum. İngilizce söylüyorum tabi. Sebebini söylemiyorsunuz. Kendimi ifade edememişimdir yani. Başka bir şeyim yok. Çünkü her şeyim uygun yani buna. İşte programınızı niye değiştirdiniz diyor. E şimdi ben uçak bileti almışım, otel rezervasyonu yapmışım. Randevu tarihleri de on ay sonrasına veriyorsun. E tabii ki programımı değiştireceğim yani. Ben bunu izah etmek istiyorum ama tam kendimi izah edeceğim. Dinlemiyor da zaten. Bir dakika diyor, yazmaya devam ediyor vesaire. Seni konuşturmuyor. Tam bir e, düzenbazlık, tam bir hırsızlık, umut tacirliği. İki tane on I Q'lu, ayıptır söylemesi, gerizekalının diline bakıyorsunuz yani. Belgeye baksa kanıtlayacağım. Gelirime baksa kanıtlayacağım. İstediği belgeyi göstereceğim. Bunlara bakmıyor. Sadece niye gideceksin? Turistik mi? E, turistikse yok. E, kardeşim turistik vize veriyorsun zaten. Ne dememi bekliyorsun? Başka bir şey desem zaten vermemen lazım. Öylelikle ikinci reddimizi de verdi ablamız bize. Niye bile demedim. Çünkü tamamen art niyet. İki tane beyinsiz buna gidecek de karar verecek. Beni Amerika'ya on sene vize verecek. Ya versen olur, vermesen olur. Tabii ki versin istedik. İsterim de ama yani gidip de Amerika benim hayatımın dönüm noktası değil yani. Gidersin yüz dolar fazlasını verirsin. Buradan başvura yüz altmış dolar vermezsin yani. Durum böyle. Bu şekilde iki kere red yemiş olduk. Gelelim şimdi özetlemek gerekirse bu hikayede ben size ne anlatmak istedim. Bu arada on altı dakika olmuş. Kameradan ben görüyorum. Yine dediğim gibi bu zamana kadar beni dinlediyseniz teşekkür ederim. Şimdi ama önemli bir kısımdayız. Buralarda dinlemeden kapatmayın. Birincisi, uçak bileti ve otel rezervasyonunu D S yüz altmış formunu doldurmadan önce almıyorsun. Öncelikle başvuru tarihini belirliyorsun. Yakın tarihlere getirmeye çalışıyorsun. Sistemden değiştirebiliyorsun. Acenteye para vermiyorsun. Ondan sonra uçak bileti almak istersen alabilirsin ama bence yine alma. Otel rezervasyonu yapabilirsin. Ücretsiz iptalleri burada yapabilirsin. İptal edebiliyor olman önemli. Ama gidip de iptal olmayacak otel rezervasyonları yine yapmıyorsun. Çok yüksek ihtimalle her şeyin uygun olsa bile reddedileceğinizi, reddedilme ihtimalinizin yüksek olduğunu bilmeniz gerekiyor. Benim her şeyim uygundu. Ben şok oldum hatta. Nasıl böyle bir şey olabiliyor diye, ama durum böyle arkadaşlar. İkincisi, randevu yeriniz eğer Ankara'ysa daha hızlı geliyor. İstanbul birazcık daha geç geliyor. Bunu takip etmeniz gerekiyor. İnsanlar takip ediyor. Açılan boşluklara insanlar giriyor. Üçüncüsü, belge toplamanıza gerek yok. Yani sadece pasaportla gitseniz bile yeterli. Belgelere vesaire bakılmıyor. Ayakta mülakat oluyorsunuz. Maksimum bir iki dakika soruyor. Hiç öyle ben şunu kanıtlayabilirim, ben bunu kanıtlayabilirim kısmına da gelmiyor konular. Yakın tarihlerde başvuru yapmıyorsunuz benim gibi. Reddedilme ihtimali yüksek oluyor. Yani Amerika Amerika diye eğer kudurmuyorsanız, Amerikasız da olur diyorsanız bence başka Schengen ülkelerine başvuru yapabilirsiniz. Başlangıç aşamasında gezmekse niyetiniz on senelik Amerika vizesi yerine birkaç aylık, birkaç günlük, birkaç senelik Schengen vizesine başvurmak daha mantıklı olacaktır. Bayağı konuşmuş oldum aslında. Bayağı da dert dökmüş oldum. Eğer buraya kadar beni dinlediyseniz yine söylüyorum, teşekkür ederim. Bu arada fark etmişsinizdir, arkadaki ışıklar, bu taraftaki ışıklar filan bazı yatırımlar yaptım. YouTube'dan her ne kadar bunları karşılayacak kadar bir gelirim olmasa da geliştirmek istedim. Size daha iyi içerikler, daha iyi görüntüler çıkartmak istedim. Siz de eğer bu videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız, arkadaşlarınızla vesaire paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ben de daha fazla insana ulaşabilirim, daha fazla faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Amerika vizesi alan arkadaşlar, daha önceden on senelik Amerika vizesi alan arkadaşlar bu videonun altına yorum yazabilirler. Belki ben de hatalıydım diyeceksiniz, lan salak tabii ki almayacaksın vesaire diyeceksin. Ama ben kendimi çok alabileceğimi düşünüyordum. Dediğim gibi Amerika vizesini, on senelik Amerika vizesini daha önceden almış arkadaşlar varsa aşağıdan yorumlar kısmından bize yardımcı olabilirsiniz. Yeni bir videoya kadar görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuşumdur diyorum. Kendinize iyi bakın.
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those